Eminönü'nde otobüse binmiş, sıcaktan bunalmış halde otobüsün kalkmasını bekliyorum. Otobüs kaçacak diye su almayı unutmuşum ve dilim damağıma yapışmış. Bir delikanlı girdi 12 yaşlarında otobüsün kapısından. Üstü başı pejmurde, pasaklı, elinde kendisinin yarı boylarında 24'lü su kolisi. Su isteyen var mı diye sordu. Ver bir tane delikanlı dedim. O getirirken cüzdanı kurcaladım, bozukluğum kalmamış. 5 lira verdim. Alnından akan, hakikaten toplumun %90'ının unuttuğu alın terini sildi ufak adam. Ve elini cebine attı. Onun da 2 lira bozukluğu varmış. Tamam dedim delikanlı, kalsın 5 lira. Yok dedi, bozdurup geliyorum hemen. Dedim o zaman ver o 2 lirayı, gerisi kalsın. O da olmaz dedi. Su 1 lira. Tamam dedim, borcun olsun bana. Ben borçlanmam dedi. İlla biri borçlanacaksa al suyu sen borçlan. Tamam dedim, kızma. Hadi al parayı, o zaman bozdur gel. Yok dedi. Ya otobüs gitmiş olursa tut sen bu parayı, ben kendi paramdan bozdurup geliyorum. Dedim ya giderse otobüs, ben ne yapacağım o zaman? Senin paran bende kalsa ben senin gibi birine veremem. Ama sokakta benim gibi su satan çocuk çok. Sen bana veremezsen onlardan birine verirsin. Hepimizin kaderi aynı bizim sonuçta. Gözlerim dolu dolu, baktım 5 lira elimde. Ve gitti, bozdurdu geldi 4 liramı verdi bana. Başını okşadım. Kaç su satıyorsun bir günde dedim. 200 kadar normalde dedi. Ama bugün daha seninle siftah yaptım. O niye dedim. Suyum bitmişti, almaya gidecektim. Baktım cuma vakti gelmiş, cumayı kıldım, su aldım geldim ancak. Peki dedim, bugün kazandığın yetecek mi sana? Ve bizim bolluk içinde unuttuğumuz, hatırlamadığımız bir cümleyi kurdu. Azın mı bereket olurmuş abi? Babam öyle derdi. Baban nerede dedim. Suriye'de savaşta şehit oldu. Şehit olayım ben dedi. Ben ağlıyordum. Otobüs bize bakıyordu derken şoför geldi ve eyvallah dedi ufak adam. Dedim bana dua eder misin? Tamam ama sen de bana, anneme ve kardeşime edeceksin. Hasta olmayalım, her gün tok, güvende uyuyalım diye. Peki dedim, söz. Dilim kurusun çocuk sana verdiğim sözü unutursam. Seni unutup sofrada pervasız lokma yersem dilim, yüreğim kurusun. Bu 4 lirayı bir ömür saklayıp her israfımda bakıp vazgeçeceğim inşallah. Ben bugün hayat dersi aldım.